Arz ederim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye ile müzakereler durdurulsun kararının ardından Avrupa Birliği'ni sert bir dille uyardı. KADEM'in ikinci Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi.
Kapıkule'ye elli bin mülteci dayandığı zaman feryat ettiniz. Acaba Türkiye sınır kapılarını açarsa ne yaparız demeye başladınız. Bana bak, eğer daha ileri giderseniz bu sınır kapıları da açılır. Bunu da bilesiniz. Bunu da bilesiniz. Bunu da bilesiniz. Öyle kuru sıkı tehditlerden ne ben anlarım ne bu millet anlar. Bunu da bilesiniz.
Avrupa Parlamentosu dün Türkiye'nin Avrupa Birliği ile sürdürdüğü müzakerelerin geçici süreliğine dondurulmasını tavsiye eden ve hukuki bağlayıcılığı olmayan tasarıyı otuz yedi oya karşı dört yüz yetmiş dokuz evet oyuyla kabul etti. Öte yandan Erdoğan'ın uyarısına ilk tepki Almanya'dan geldi. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Avrupa Birliği ve Türkiye'nin göçmen anlaşmasına bağlı kalmaları gerektiğini savundu.